Geçti.
Söylediklerin, yani kasanın şifresi gerçekten benim doğum günüm. Ne yapacaksın sen yanan tahtayı?
Dumanı gören biri yardıma gelecektir.
Çok mantıklı.
Afiyet olsun. Bir süre konaktan dışarı adımınızı dahi atmayacaksınız.
Hapsedemezsin beni, bırak.
Çiftliler tarafından nöbet tutulacak. Kuş uçsa haberim olacak.
Bunu Kazım'ın mekanında buldum.
Derdimi haykırmak istiyorum ama karşımda bir duvar var sanki. Buz kesmiş bir duvar. Sussam gönlüm razı değil. Konuşsam tesiri yok. En iyisi yazmak. Şimdi benim ne hissettiğimi daha iyi anlarsın bence.
İşbirlikçi olmadığını kanıtlarsan
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.